Baylar ve bayanlar hoş geldiniz. Mucize Doktor fragman tepki ve analizime arkadaşlar. 51. bölüm. Çok heyecanlıyım. Sizinle beraber ilk defa bakacağım. Bakmadan önce arkadaşlar like'ı bırakın, ben bıraktığım gibi. Abone de olun. Biliyorum bazılarınız şu an atlıyor böyle ne gerek var ama bu seferli olun yani, bir şey mi olacak? Bir dahaki hafta yine fragmanı yapacağım. Ondan sonraki hafta yine yapacağım. Yani <laughs> ben hep buradayım. Boş boşuna uzatmayın. Şimdilikten basın. Kolay olsun. Evet arkadaşlar bakalım şu fragmana ne olacak, heyecanlıyım.
Ali ben seni o kadar özledim ki.
Oo, dokunuyor Ali'ye. Bakın bakın, görmeyenler için tekrarlıyorum. Durdurmam gerekim, sorularınız oluyor. Neden duruyoruz? Telif yüzünden.
Ali ben seni o kadar özledim ki.
Bakın bakın, dokunuyor. Nazlı şu an Ali'ye dokunuyor. Ali de izin veriyor. Evet arkadaşlar, ne anlamına geldiğini çok iyi biliyoruz. Barışmışlar ve eskisinden bile daha yakınlar gibi arkadaşlar.
Seninle bir sürü güzel şey yapmak istiyorum.
Bir ilişki ne kadar fazla zorluk atlatırsan o kadar güçlüdür ve şu an ilk krizini atlatmış durumda bunların ikisi ve ilişki de ona göre de daha güçlenmiş durumda. Seviniyorum onların adına. Oo, ya bu ne anlamına geliyor biliyoruz arkadaşlar, biliyoruz. Neden biliyoruz size açıklayayım. Yani böyle tip dizileri izleyenler bilir ki kıskançlık yüzü görüyorum şu an. Yani hemen atlamayayım hadi. Hemen ateşe atlamayayım. Bir bakalım. Gerçekten kıskançlık mı? Bir şans verelim, bir bakalım. Geri gidiyorum. Belki de başka şeye böyle Ezo kızmış, bozulmuş. Bakıyoruz. Şimdi Ezo'nun bir şeye kızgınlığı var. Arkadaş şu an ya dedim yani hemen günah keçisi yapmayayım dedim Ezo'yu ama <laughs> şu an kurtaramam. Yani şu yüz ifadesiyle bir bakın ne kadar kıskanıyor yani. Yani kıskanıyor. Gerçekten kıskanıyor ama biraz mantıksız. Çünkü o kadar o hatırlıyorsunuz mu uçaktaki bölümü? Orada Ezo illa diyordu Barış bilmem Nazlı'yla Barış Marış. Şu an niye kıskanıyorsun acaba? Yani arkadaşın sana vakit ayıramıyor. Bundan dolayı kıskanabilir. Biliyor musun? Ama aşk yönden kıskanması mantıklı değil şu ana kadar. Anlıyorsunuz mu? Ne zaman mantıklı olur? Eğer yeni fark ediyorsa Ali'ye göre kendi hisleri oldu. O zaman ancak yeni fark ettiyse kıskanması mantıklı olur. Yani bundan önceki tavrı uymuyor Ezo'nun ama devam bakalım.
Yani bakıyorum. Evet yani büyük bir hüzün görüyorum yüzünde. Yani büyük bir yani hüzün, üzülüyor. Yani bir şey yapacak mı acaba? Çok çok heyecanlandım şu fragmanı arkadaşlar. Yeminim 9 saniye baktık ama o kadar çok bilgi ve teori yapacak bize bilgi verdi ki şu fragman. Bundan da zaten Mucize Doktor fragmanlarını bu kadar çok seviyorum. Yani tepki edici ne kadar, yani fragmanda ne kadar kalite varsa o kadar tepki yapabilirim, o kadar analiz yapabilirim ve Mucize Doktorlarda fragmanı, hele ikinci fragmanları çok ama çok müsait buna. Onun için çok seviyorum.
Biz barıştık da.
O demek ki herkes seviniyor, anlıyor, anlatıyorlar şimdi arkadaş çevreleri. Tabii doğal, doğal. Bu herkes de seviniyor yani. Adil Hoca sevinemeyecek. Yok Adil Hoca ya. Adil Hoca çok sevinirdi bunu. Ama Ferman en azından seviniyor.
Çok sevinirim.
Bu yüzden
Bu da şeye de gelir yani, Beliz de sevinir yani. En azından biraz şüpheleri vardı Ferman'la, biliyor musun? Yani acaba Nazlı'yla bir şey mi var diye. Biraz Tanju yani, bunu da demedim galiba, o kadar izledik ama birkaç bölümdür yani Tanju'nun Beliz'e kesildiğini tek <laughs> ben mi fark ettim arkadaş? Yani resmen Beliz'e kesiliyordu arkadaşlar. Hiçbir yorum falan da bunun üzerine görmedim internette. Yani bu üzerine bir yorum yazın. Tek bana mı geliyor yoksa siz de mi öyle görüyorsunuz? Ama artık herhalde yani pek şansı olmaz Beliz'e karşı. Çünkü Beliz Ferman'a bir daha yaklaşır. Çünkü Ferman'a daha fazla güvenebilir. Çünkü artık Nazlı Ali ile beraber.
Çok sevinirim.
Bu yüzden mi beni başından savdı?
Bu yüzden başından sar. Öğrendi mi gerçi? İki şey olabilir arkadaşlar. Burada direkt teorimi vereyim. Hani birincisi doğru bir bilgi, ikincisi yanlış bir bilgi. Tamam mı? Doğru bilgi ne olur? Yani santaj yaptı annen, ondan salıverdi. Yanlış bilgi ne olabilir? Nazlı zorladı. Yani böyle bir şey olabilir. Yani Nazlı dedi ki affedeceğim eğer Ali seni salıverirse. Böyle yaparsa da belki baştaki sahneye dönelim. Belki Nazlı'ya karşı bir kin besliyordur. Bu da bir belki annesinden hele bu bilgiyi öğrendiği zaman bu da bir neden olabilir böyle kinli bakışa. Kime sordu, kimden aldı bu bilgiyi? Bu önemli. Çünkü annesini kesinlikle görüştüler son bölümün sonunda. Karşılaştıracak, yüzleştirecektir şu bilgiyle.
Bu yüzden mi beni başından savdı?
Annen de kesinlikle planı var. Bunu da diyeyim yani bununla ilgili.
Emin değilim ama Ali'ye karşı bir şeyler hissediyor.
Demek ki yani ben de Nazlı gibi düşünüyorum. Birden hissediyor galiba bunu. Belki de bu terapi olduktan sonra bu artık sorunu yoksa eğer çözülmüşse belki o zaman şu duygularını fark etti. Biliyor musun? Belki bir bipoların tam ne yan etkileri olduğunu bilmiyorum. Belki de yani aşkı pek belki anlayamıyordu o zamana kadar. Belki böyle bir şey olabilir. Evet, burada bayağı yani hüsran dolu dakikalar geçiriyor.
Ali'ye karşı bir şeyler hissediyor galiba.
Bir şey hissediyor galiba diyorum. Çok durumumuz çok zor arkadaşlar. Yani ne olacak? Ezo ne yapacak? İki yol yani, içinde mi tutacak? Dışarı mı vuracak? Çirkinleşecek mi? Uzaklaşacak mı?
Senden bir şey istiyorum.
Oo, şu an <laughs> ilk hissim arkadaşlar. Bakıyorum şu giyiniş şekline falan, böyle biraz havalı giymiş. Yani böyle depresyonda birisi değil, sanki böyle bir comeback, geri dönüş yapmak isteyen bir psikolojisini görüyorum ve bu neyin geri dönüşünü? Ali geri kazanma çabası mı acaba? İlk analiz, ilk yani teorim, bakayım.
Senden bir şey istiyorum.
Bir şey istiyor bir de, aynen o da var. Ne istiyor?
Ay hiç, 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 hiç. Ali ile ilgiliyse unut.
Ali ile ilgiliyse unut. Büyük
O dünün konusu. Ali
ne dedi? O dünün konusu mu?
diye birini tanımadım ben.
Ne? Lan neyin peşindesin? Şaşırdım ben tam, yani ters köşe oldum şu an. Şu ana kadar düşünüyordum ki yani Ali'yi kazanmak çabası falan, arkadaşlık bilmem. Şu an daha çok bilgi lazımdır. Devam yapayım. Yanlış 3 saat yine teori yapıp sonra boş çıkacağına bir bakayım.
Söyle bakalım ne istiyorsun?
Ne istiyoruz? Şu an durduruyoruz telif yüzünden. Şaşırmayın.
Postadan hepimizi yanına çağırıyormuş.
Hepimizi yanına çağırıyormuş. Oğlum ne oluyor bu? Şimdi cidden diyorum şu Ezo yani resmen ya neyin peşindesin? Bir intikam peşinde gibi bir şey.
Ne?
Yani kimden ne intikam alacaksın? Yani düzeldi de annesi gibi mi oldu? Kötü mü oldu? Yani arkadaşlar bir senarist böyle demişti. En iyi düşmanlar arkadaşlardan oluyor. Hep yanında bir arkadaşın varsa o da kötü adam çıkarsa sonunda en iyi hikaye bu olur. Yani şu an görüyoruz Ezo yani resmen kötü kadın imajı var. Yani şu gördüğüm, sezdiğim 10 saniyelik, çok fazla değil, auradan resmen yani annesinin küçük hali olmuş.
Çünkü zaten hastalığı da gittiyse şu Ezo'nun zaten yani acınacak hali de yok da. Kız güzel, zengin bir annesinin <laughs> kızı. Yani ne yap, akıllı da yani acınacak hal kalmadı yani. Artık kötülük peşindedir yani düşünüyorum. Yani senaryo gereği herhalde diyorum bunu yani. Çünkü senaryoda başka amacı yok. Yani Doruk'la Ezo belki birbirine yakıştırıyorsunuz mu arkadaşlar? Bu da benim size attığım bir şip olsun. Doruk da çünkü biraz böyle psikopat halleri var. Psikopat dediğim biraz çılgın halleri var. Ben Ezo'yla yakıştırıyorum eğer Ali ile Ezo olmayacaksam. Benim hiç favori şeylerim yoktur yani Ezo, Ali şey ol. Ben kim mutlu olacaksa onlar beraber olsun diyorum. Devam bakalım. Evet. Beliz niye kraliçe gibi orada oturmuşsunuz cidden yani gösteriyor herhalde ben halen daha buranın bir pay sahibiyim diye bir imaj veriyor. Fena değil. Kendisi oturuyor orada ama. Yani bir <laughs> sandalye falan getirebilirdin en azından Beliz yani bilmiyorum. Bu toplama şeyi mi? Anı mı? Bilmiyorum, çok soru işaretlerim var. İnanılmaz zevkli ve heyecanlı bir bölüm geliyor. İnanılmaz heyecanlıyım. Nasıl geçecek günler bilmiyorum. İkinci fragmanı da bekleyeceğim. Dediğim gibi genelde daha heyecanlı oluyor. Daha çok bilgiler oluyor. Like bırakırsanız dediğim gibi çok çok sevinirim. Alta gelin basın. Ve takip edin arkadaşlar. Takip çoğunuz etmiyor. %90 oranı, %85. Bayağı birin geçen video başladı takip etmeye. Teşekkür ediyorum cidden hepinize. Daha fazla takip edin. Yani kaçırmazsınız. Sadece sizin için kolaylaşır. Bana destek olursunuz. Bana daha çok motive verirsiniz. Bu kadar yani. Birbirimizi destekleyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şu Ezo'yla kapatalım. Kötü kadın mı oldu bu sizce yoksa neyin peşinde? Ne bir iki sorun var size. Üç sorun var. Bunu cevaplayın. Birincisi, Tanju Beliz'e asılıyor mu sizce? Bu birinci sorum. İkinci sorum, Ezo'ya doğruyu mu dediler? Neden Ali bıraktığını yoksa yanlış bir yalan mı uydurdular? Bu ikinci sorum. Üçüncü sorum, Ezo artık annesi gibi mi? Yani biraz da böyle fitneci mi oldu? Yoksa bize şu sahne yanıltıyor mu? Bunları yorumla yazın. Ondan hariç kendinize iyi bakın. Bay bay. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Bye.